Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi Aralık Pazar günü paylaşmış olduğum iddaa tahminlerinden dört maçtan iki tanesi kazandı. Bir kuponumda paylaşmıştım iki maçı. Yani toplamda iki kupon paylaşmıştım sizlere. Bir kuponumuz kazandı, bir kuponumuz ne yazık ki talihsiz bir şekilde kaybetti. Sassuolo Milan mücadelesine iki buçuk gol üstünü paylaşmıştım bir kırk iki orandan. Hatta karşılıklı gol var da olur demiştim. İki tahmini sizlere sunmuştum. Ee, Sassuolo'nun doksanda gelen golüyle iki birlik skorla Milan kazandı. Atalanta maçına ben e, taraf bahisini ve gol bahisine yönelmek istemiyor, istemediğimi dile, e, dile getirdim. Maçta e, kart bahisini sundum sizlere. üç buçuk kart üst veya dört buçuk kart üst iki e, karta da güveniyorum demiştim. Şu şekilde oranını da gösterelim. üç buçuk kart üstte bir yirmi beş, dört buçuk kart üstte bir altmış iki oran açılmıştı. Ben orana göre siz ayarlayın demiştim. İki tahminin de geleceğini söylemiştim sizlere. Toplam beş tane kart çıktı arkadaşlar maçta. altmış dördüncü dakikada gelen beşinci kartla tahminimiz kazandı. Ve e, iki maçı kuponumda paylaşmıştım. Birinci kuponumda. Birinci kuponumuz tuttu. Ama ne yazık ki ikinci kuponumda Wolfsburg Stuttgart maçına iki buçuk gol üstünü paylaşmıştım. Dakika kırk dokuzda Wolfsburg öne geçti. Maç çok heyecanlıydı. Maçı çok e, heyecanla izledim. Yani üst olabileceğini düşünüyordum. Ama o kadar bariz e, gol pozisyonlarını kaçırdılar ki e, akıl alır gibi değildi. E, çok talihsiz bir şekilde kaybetti. Çok hareketliydi maç. Çok pozisyona girildi. E, net boş kaleye dahi gol gelmedi. Bu yüzden e, talihsizliğimi iletmek istiyorum. Son maçımızda Real Madrid Eibar'dı. Saat on birde başlayacaktı. Bu maça da Real Madrid kazanır demiştim. Umarım o maçı da başka bir kuponda değerlendiren arkadaşlar varsa Real Madrid kazanır. Umarım katkımız olur. Şimdi yirmi bir Aralık Pazartesi'nin iddaa tahminlerini paylaşmadan önce kısa bir şey söylemek istiyorum. E, Katıl'da basketbol tahminlerimize çok güveniyoruz ve e, sizlere bunları daha önce videolarımda göstermiştim Katıl'da verdiğimiz maçları. Bugün de basketbolda vermiş olduğumuz iki maç geldi. Yani basketbola daha ilgimiz, daha e, alakamız olduğundan değil ama basketbol, biz bu kanalı iki kişi yönetiyoruz. Arkadaşım basketbolda çok iyi, çok iyi analizlere sahip, takımları çok iyi analiz edebiliyor. Ve o katılda paylaşmış olduğu maçların yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuzu geliyor arkadaşlar. Ee, basketbolda hatta hafta içi de Euroleague mücadeleleri var. Euro, e, Euroleague'de gerçekten çok iyiyiz. Bu anlamda katıla gelmenizi tavsiye ederim. Futbolda da çok güzel tahminler paylaşıyoruz sizlere. Bazen de yurt dışından gelen voleybol ve handbol e, tahminlerini sizlere paylaşıyoruz. Bu güvendiğimiz tahminleri. Yurt dışından gelen tahminleri de V I P'den paylaşıyoruz arkadaşlar. V I P katılımızdan paylaşıyoruz. Katıla gelmenizi de tavsiye ederim. Ekstra kazanç, kasa katlama isteyen arkadaşlar varsa katıla gelmelerini tavsiye ederim.
Şimdi bu hafta içi itibariyle bir hafta içi bir değişiklik yapmak istedim. Değişik bir konseptle karşınıza gelmek istedim. Bu hafta kasa katlama tekniğiyle kasa kuponları paylaşmayı hedefliyorum. Yani düşük orandan ama gelme ihtimali yüksek karşılaşmaları sizler için analiz ederek tahminlerimi sunmak istiyorum. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bütçenize göre tabii ki ayarlamanızı öneriyorum sizlere ama tahminince bir örnek vermek gerekirse mesela yüz T L paranız varsa yirmi T L e, kasanızda dursun arkadaşlar. Bu yirmi T L ile bu vereceğim e, tahminlere oynayalım. Tutmazsa e, otuz T L'ye veya kırk T L'ye iki katına çıkarabiliriz. Tutarsa da aynı şekilde bastığımız miktarı kendiniz içinden pay alarak ya da pay almadan diğer kuponlarıma da basabilirsiniz. Yani gelme ihtimali yüksek tahminleri sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi gelelim tahminlerimize. Ee, iki maçı kupon olarak, kasa katlama olarak sizlere paylaşacağım. Bir tane tahmini de ekstra tahmin olarak sizlere vereceğim. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar kuponlarında değerlendirilmesi için. İlk maçım e, saat on dokuzda başlayacak. Saat on dokuzda başlayacak Konyaspor Sivasspor mücadelesi. Türkiye Süper Lig on üçüncü hafta artık kapanış mücadeleleri. Sivasspor geçtiğimiz sezona nazaran bu sezon çok kötü bir başlangıç yaptı ve on bir puanla on yedinci sırada. Tabii ki bunda en büyük etken Covid on dokuz ve e, takımdaki sakatlıklar. Bu yüzden kadroda e, derin olmadığı için Sivasspor'da zorluk çektiler. Hatta U E F A'dan da bence bu yüzden elendiklerini düşünüyorum ben. Çünkü en son Maccabi Tel Aviv maçına on üç oyuncuyla gidebildiler. Pardon, on dört oyuncuyla gittiler. üç yedek vardı. on bir as oyuncu vardı. Hani e, Sivasspor'da kötü giden e, haftaların ardından toparlanarak yukarılara çıkmayı hedefleyen bir Sivasspor var. Konyaspor'da geçtiğimiz sezon gibi yine orta sıralarda devam ediyor ve e, ligde en az gol yiyen takımlar arasında. Konya zaten genelde maçları kısır geçen bir takım. Sivasspor'da bu sezon ligde en az gol atan takımlar arasında yer arıyor, yer alıyor. Bu maçta ben tahmin olarak e, taraf bahisini önermiyorum sizlere ve benim bu maçtaki tahminim zaten kısır geçeceği de iddaa oranlarından e, anlaşılıyor. Yani iki buçuk üstün oranı iki. Genelde iddiacılar bu oranlarda alt olacağını düşünür ve bu şekilde oranı açmışlar. Benim bu maçtaki tahminim e, ilk yarı bir buçuk alt seçeneği arkadaşlar. bir yirmi beş orandan ilk yarıdan iki tane golün çıkacağını düşünmüyorum ben. Kontrollü başlayacaktır her iki takım da. Daha e, kontrollü bir ilk otuz dakika, hatta ilk kırk beş dakikayı daha kontrollü geçireceklerini düşünüyorum.
Genelde çok pozisyonların olmayacağını düşünüyorum ilk yarıda. Bu yüzden ilk yarı bir buçuk alt seçeneğine yöneldim ben. İlk yarıda en fazla çıkarsa bir tane gol çıkar ki onun da çıkacağını düşünmüyorum ben. İlk yarı bir buçuk alt seçeneğini bir yirmi beş orandan, e, ben kuponuma ekledim. Kasa katlama olduğu için düşük oran ve gelebilecek tahminlere yöneliyorum bu hafta. bir yirmi beş orandan ilk yarı bir buçuk alt tahminini sizlere paylaşıyorum. İkinci maçım, kuponumdaki maçım Chelsea West Ham mücadelesi. Premier Lig on dördüncü hafta kapanış mücadelesi. Chelsea yirmi iki puanla sekizinci sırada. Chelsea'nin kadro kalitesini ve, e, kadrodaki, e, bu sezonki oyun anlayışını gerçekten çok beğeniyorum. Önceki videolarımda da söylemiştim. E, bu sezon Chelsea, e, tabii ki U E F A'da lider olarak gruptan çıktı ama ligde biraz kötü performans sergiledi son haftalarda. Ama toparlanıp üst sıralara tırmanacağını düşünüyorum ben. Ki, e, rakiplerinden Tottenham'da kaybetti, puan kaybetti. Liverpool ezici üstünlükle, e, kazanarak puanını arttırdı ki bu Liverpool'la dokuz puanlık fark var. Bu maçı, e, kesinlikle kazanması gerekiyor Chelsea şampiyonluk adına yürüyebilmesi için. Şimdi, e, bu maçtaki tahminim Chelsea kazanır arkadaşlar. bir otuz beş orandan Chelsea'nin yarın galibiyete yöneleceğini düşünüyorum. Şu şekilde form grafiğinde son iki maçı Everton ve, e, Wolverhampton maçını iki, e, kaybetti. Ama ben bu maçla evinde kazanarak tırmanışa çıkacağını düşünüyorum. Deplasmanda kötü bir Chelsea var ama evinde gerçekten, e, gayet dinamik, gayet iyi performans veren bir Chelsea olduğunu görebiliyorum. Evindeki maçları, e, çok, e, güzel skorlarla kazanabiliyorlar ki, e, son maçlarda düşüş olduğunu söyledim ama öncesinde Sevilla gibi bir devi dört sıfırlık skorla geçmişti U E F A'da. Ben bu maçta yarın, e, Chelsea'den galibiyet bekliyorum. Biraz zorlayabilir West Ham Chelsea ama yarın zorlasa da doksan dakika sonucunda Chelsea'nin galip geleceğini düşünüyorum ve üç puan alacağını düşünüyorum. bir otuz beş oran ve bir yirmi beş orandan, e, iki maçı kuponumda kaydettim arkadaşlar. Toplamda bir yetmiş oranı var. Kasa katlama olarak sunuyorum bunu size. Tabii bütçenize göre basabilirsiniz. Şimdi bir üçüncü tahminimi paylaşacağım size. Ekstra tahmin. Tabii kasa katlama değil de ben bu maçı da, e, kuponumda, kuponunuza eklemek istiyorum derseniz bu üç maçı kuponunuzda oynayabilirsiniz. Yani ayrı ayrı hepsine güveniyorum maçların. Yarın kazanacağımızı düşünüyorum. Üçüncü maçım, e, bu ekstra tahmin olarak Karlsruher, e, Hamburg mücadelesi. Almanya Bundesliga iki, ikinci Bundesliga liginden bir, e, mücadele. Hamburg yirmi üç puanla dördüncü sırada. Bu sezon, e, lige iyi başlayan ekipler arasında ve ben, e, Hamburg'un bu sezon belki, e, Bundesliga birinci lige çıkacağını düşünüyorum. Belki, e, En, en kötü ihtimal üçüncü sırada dahi bitirebilir. Hamburg playoff'a katılabilir. Hamburg'un artık e, Bundesliga hasretini sonlandıracağını düşünüyorum ve e, lig çıkacağını düşünüyorum. Ev sahibi ekip e, on altı puanla on dördüncü sırada, orta kaliteye sahip, yani düşük bütçeli oyuncularla orta sıralarda hedefleyen bir takım. Hamburg'un kadro kalitesi daha iyi ve üst sıraları hedefleyen bir takım. Ligden çıkmayı, ikinci ligden çıkmayı hedefleyen bir takım. Bu iki takım arasında oynanan mücadeleler geçtiğimiz sezonda bu sahada oynanan mücadele Hamburg'un dört ikilik galibiyetiyle tamamlanmış. Ben bu maçta benzer bir şekilde gollü bir mücadele bekliyorum. Şu şekilde gösterdiğimde zaten diğer takımlarla oynadıkları maçlarda gollü ve pozisyonu fazla mücadeleler çıkmış. Ve bu maçta da benzer bir şekilde gollü bir mücadele olacağını düşünüyorum. Ve iki buçuk gol üst tahminini sizlere sunmak istiyorum. bir elli orandan üç tane gol bekliyorum ben bu mücadelede. Tabii karşılıklı gol var da olabilir ama karşılıklı gol vardan önce iki buçuk üst tahminini değerlendirmenizi daha e, iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Hamburg yarın kazanabilir. üç sıfır bile kazanabilir. Hamburg e, güçlü kadroya sahip ama ben e, direkt Hamburg'a güvenemiyorum. Bu yüzden üç golün çıkacağı bir mücadele bekliyorum. bir elli orandan iki buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum. Bu şekilde tahminlerim. Umarım kazanırız. Kasa katlayarak bu haftayı tamamlarız. Hafta sonuna da çok güzel tahminlerle sizlerle oluruz. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Sizlerden tek ricam kanalımıza abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemli rica ediyorum. Lütfen herkes videoyu izlerken bir saniyesini ayırsın ve videoyu beğen butonuna tıklasın. Bunu istiyorum sadece sizlerden. Hepinize bol şans. Görüşmek üzere.